Evet. Arkadaşlar herkese selam. Londra'nın gece hayatına akıyoruz hep beraber. Şaka şaka. Stüdyoya gidiyoruz. Bugün kayıt çalışmamız var. Ee, bazı birkaç önemli bilgiyi paylaşmak istiyorum sizlerle. Ee, bildiğiniz üzere ee, çoğu insanın Amazon F B A iş modelini tercih etmesinin arkasında yatan şey, bir, böyle öğrenmişler. İki, ee, tabii daha bazı yerlerde gösterilenlere göre daha çok para kazandırıyor gerçeği var tabii ki. Dropshipping'de para o kadar kazanılmıyor diye düşünüyorlar. Ee, daha demin bir arkadaşımdan duydum. Ee, sadece bir tane Shopify mağazasından o kadar yüksek satışlar yapmışlar ki yani üç milyona yakın mı ne öyle bir şey yapmışlar. Yani e, demeye çalıştım. E, nasıl anlatayım? Şimdi e, Amazon'un İngiltere'de deposu var arkadaşlar. Ben bunu eğitimin içerisinde çokça anlattım. Çoğu arkadaş soruyor. Amazon'dan alıp gönderdiğimiz zaman Amazon'un kargo paketi gidiyor. Bilmedikleri nokta şu. Ee, arkadaşlar Amazon'un deposunu normal depo olarak da kullanabiliyorsunuz. Nasıl mı? Bir yer var. Ee, oraya kayıt oluyorsunuz ve ara depo gibi Amazon deposunu ya da normal depo olarak kullanabiliyorsunuz. Ve ürünleriniz oradan müşteriye gittiği zaman yine Amazon paketiyle gidiyor. Yani eBay'de satış yaparken de Amazon deposunu kullanabilirsiniz. İkinci güzel haber. Ben neredeyim ya? Ben hep kayboluyorum buralara gelince. İkinci güzel haber. Ee, İngiltere'de eBay üç ay önce anlaşmalı bir depo açtı. Ben bunu bu hafta içerisinde eğitimin içerisine koyacağım. Ee, yani şey artık eBay'de de F B A yani Fulfillment by e, Amazon oluyor. Şimdi F B A modelinde yani Fulfillment modelinde e, şey olmayacağı için ne olacak? Fulfillment by eBay olacak. Yani hayırlı olsun hepimize. Ee, ben stüdyoya geldim bu arada. Stüdyo din din. Çok güzel içerisi arkadaşlar. Ben şurada oturayım, arkadaşımı bekleyeyim. Kayda gireceğiz. Kayıt öncesi sizinle biraz muhabbet edelim. Ee, Ramazan'da o çok güzel oldu. Şey kısmına baktığınız zaman e, artık yani ürünlerinizi İngiltere'ye gönderip depoya e, oradan satışını sağlayabilirsiniz. Ben bilgisini paylaşacağım eğitimin içerisinde arkadaşlar. Lütfen izlediğinize emin olun. Aa, ondan sonra Ee, başka başka şey sorulan. Heh. Ee, ücretsiz olarak ürünlerinizi alıp e, Facebook Marketplace'te müşterilerinize satabilirsiniz. Bunu ürünlerinizi aldıktan sonra müşteriden fotoğrafını istemeniz gerekecek sadece. Onu da nasıl yapılacağını anlattım. Facebook Marketplace'te çoğu arkadaşın sıkıntısı e, müşteriler <laughs> çok soru soruyor. Evet doğru, çok soru soruyor. O yüzden de bir sistem geliştirdim ben. Bir bot sistemi. Ee, bana Facebook'tan yazarsanız görürsünüz. Botlarla konuşursunuz çünkü çok kişi yazıyor arkadaşlar. <laughs> Ee, bot direkt otomatikman size onların internet sitesine yönlendiriyor. Müşteri diyor ki bu ürün satılık mı? Bot da diyor ki evet satılık. Lütfen şuradan şu link üzerinden ürünü sipariş et ve hemen yüzde beş indirim kazan gibi. Ee, onun dışarısında başka montumun üstüne oturmuşum. O kadar çok sistemin açığını bulduk ki arkadaşlar, düzelttik yani, daha doğrusu açık değildi de problemlerimizi çözdük. Ee, şimdi ben bayağıdan beri çalışıyorum. Ee, internet sayfasında eğitim alacaksanız şu an indirime girdi. doksan dokuz pound oldu bütün eğitimler. Normalde dört bin pound değerindeyken arkadaşlar. Hepsini Ramazan'da herkes kazansın diye indirim yaptık. Şimdi Amazon eğitimini alan insanlara söylüyorum yani arkadaşlara. Bir, lütfen eğitim güncelleniyor sürekli. Sürekli izlediğinize emin olun. Çünkü Amazon eğitimin içerisine artık ikinci el kitap satışı, Amazon Merch, Amazon Kindle e, ve Print on Demand eğitimini de koyduk ki içerisinde e, bana çokça soruyorlar Redbubble, Teachable, e, Redbubble pardon, Teespring, e, işte farklı farklı satış platformları ki ben orada yaklaşık yirmi tane satış platformu gösterdim. Ups. Bayağı bir şey. O, onlar da olacak. O yüzden Amazon eğitimini aldıysanız güncel olarak onu içinde bulacaksınız. İkincisi, Facebook eğitimine katıldıysanız arkadaşlar, Facebook eğitimiyle Shopify eğitimini bir yaptık. Ee, şu an hala koymadım bu arada. Bu hafta içi gün, güncellenecek onlar da. Ee, hani e, bütün eğitimleri aslında yavaş yavaş dört beş tane eğitim içerisinde topluyorum ki hani ayrı ayrı hem eğitimlere para verip de tonlarca cebinizden para çıkmasın. E, verdiğiniz parayı da zaten gösterdiğim taktikleri doğru uygularsanız inşallah hepiniz kazanırsınız. Yani verdiğiniz parayı on on beş sene öğreneceğiniz bilgileri iki dakikada öğrenince zaten verdiğiniz paranın fazlasını çıkartıyorsunuz. Geri kalan da ömrünüzün sonuna kadar öğrenmiş olduğunuz farklı bilgiler oluyor. Ee, çok insan para kazandı. Çoğu insan dropshipping'de başaramayacağına inanıyor ya da e-ticarette başaramayacağına inanıyor. Oradaki başaramayacaklarına inanan arkadaşlara sesleniyorum. Bakın, eğer bir üründen Gösterdiklerimiz, ben her hafta sonu atıyorum satan ürünleri. Gösterdiğim bir üründen listelerseniz e, haftada mesela on pound karla elli tane satsanız neredeyse beş yüz pound. Eğitimin parası yüz pound. Zaten beş katını neredeyse çıkartırsınız. Tek önemli olan şey burada sizin gerçekten benim gösterdiğim o Telegram grubuna attığım ürünleri düzenli bir şekilde listeliyor olmanız gerekiyor başarabilmek için. Arkadaşlar İzmir'e çok selam. İzmir'i çok özledim. Ee, İzmir'de İzmir çok güzel ya. Ben İzmir'i gerçekten özledim. İnşallah en yakın zamanda İzmir'e de gelmeyi planlıyoruz. Belki önümüzdeki ayın sonlarına doğru Ramazan'ın bitmesini bekliyorum biraz ki Ramazan'da gelsem de insanların vakti olmadığı için biraz da yorgun olacakları için. Ee, onun dışarısında e, çok güzel satış modeli buldum. Şimdi dün bir Reel videosu paylaştım. Birkaç arkadaş e, komik yorumlar yazdı. İşte o öyle olmaz, bu böyle olmaz gibi. E, ne yazık ki <laughs> yani sizden istediğim arkadaşlar, yeni bir sistem geliştirdik. eBay eğitim içerisinde koyacağım bunu bu hafta. Daha yeni şey koydum. Bütün muhasebecilerin vergi nasıl ödenir, vergilerinizi nasıl ödeyeceksiniz? Çokça sorduğunuz işte yurt Türkiye'den satıyorum. Türkiye'de şirketim var. İngiltere'de nasıl satış yaparım, Amerika'da. Bütün bilgilerini paylaştım. Aşağıdaki kontak numaralarına kadar da yazdım. Mail adreslerine kadar ki artık doğru bir şekilde ticaret yapın diye. Ee, şimdi bir sistem var arkadaşlar. Biz bu eğitimin içerisine koydum. Ee, ama eBay'de yok. Yeni iki bin yirmi iki eğitiminde. Şimdi normalde bir, bir şey hani ben de aynı şekilde satın alıyorum. Eğitimler, hizmetler alıyorum. Hatta bugün aldım. Daha demin aldım. Ee, <clears throat> yani nasıl söyleyeyim? Onun verdiği bilgi sayesinde çok daha fazla para kazanacağım. Yani aslında ticarette şey yapmanız gerekiyor. Yatırımcı gibi olmanız gerekiyor. Yani kendinize güvenip ticarete yatırım yapmanız gerekiyor. Ki yaptığınız yatırım size hızlı bir şekilde gelsin. Yoksa kendi başına öğreneyim, kendi başıma yapayım diyorsanız yine yaparsınız. Hani ama şöyle bir şey var. Uzun yolda ne olacak? Uzun yolda arkadaşlar sürekli olarak e, hani hata yapacaksınız. Bir hatanın bedeli olarak beş bin pound ödeyeceksiniz belki. Belki bin pound ödeyeceksiniz. Belki yüz pound, belki hiç ödemeyeceksiniz. Ama o para vermeyeyim diye <laughs> iki yüz lira, yüz lira neyse artık kaçtığınız şeyden hem zamandan kaybedeceksiniz hem de arka tarafta yani gün sonunda strese, sıkıntıya gireceksiniz. E, çoğu arkadaşım da zaten hani kendi başına dediği şey işte benim param yok, ben başarısızım, ben yapamam, işte ona verecek param yok. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu işi ciddi ciddi yapacaksanız e, şuna odaklanmanız gerekiyor.
Yani ben yıllar önce mesela gittim, e, kitaplar sattım, başladım. Yani çoğu insan sanıyor ki cebimde illa e, işte beş bin sterlin falan para olacak. Hayır. E, ben çok ufak meblağlardan başlamıştım. E, siz de aynısını yapabilirsiniz. Size de aynısını gösteriyorum çünkü. Yani çok büyük yatırımlar yapmadan başlayabilmeniz için. Ama e, en önemli senaryo burada, her ne yapıyorsanız yapın arkadaşlar. Kendinize güvenin. O kadar insan başarıyor. Bugün baktığınız zaman Facebook'ta, Facebook Dropshipping'den tonlarca para kazanan insanlar var. Aynı şekilde e, eBay'den tonlarca para kazanan insanlar var. Bunlardan bir tanesi de benim yani. E, Amazon'da tonlarca para kazanan insanlar var. Ve bunu yapan insanların sizden bir farkı yok. Niye kendinize güvenmiyorsunuz? Ya da niye kendinizin yapamayacağına inanıyorsunuz? Bence bunu yapmayın. Bir de ikinci senaryoda Türkiye'de yaşıyorsanız, özellikle Azerbaycan'da ya da böyle ülkelerde arkadaşlar pound kazanacaksınız. Pound kazandığınız zaman zaten yani günde elli pound kazansanız en kolay bir şekilde bir üründen elli pound Türkiye'de aşağı yukarı şu an ne kadar para ediyor bilmiyorum ama hadi diyelim bir milyar para. Günlük bir milyar, ayda otuz milyar para. Mantıklı olun. Eğer otuz milyar kazanabildiğiniz bir işiniz varsa tamam yapın ama o işinizi yaparken de bu işinizi gece gündüz uyurken de zaten yapabiliyorsunuz. E, ne kadar daha çok fazla gelir kaynağı iletirseniz kendinize getirirseniz o kadar daha çok para kazanırsınız. O kadar daha çok zaman kazanırsınız ondan sonra da. Niye dünyanın en zengin iş adamlarının hepsinin on tane iş modeli var? Jeff Bezos'a baktığınızda belki yirmiden fazla, belki otuzdan fazla e, Twitch'ten tutun e, Amazon'a, e, Blue Origin'a, e, çok şey var. Amazon Fresh, Far, e, Kindle, Audiobook. E, niye bunlar insanlar sürekli farklı şeyler yapıyor? Ya da ne bileyim Elon Musk'a baktığınız zaman neden işte e, SpaceX uğraşıyor, Solar City var, arka tarafta Tesla var, Boring Company var, farklı farklı şirketler. Yani baktığınız zaman aslında olay harekete geçmenizin gerekiyor. Bakın insanlar başarabiliyor. Ben de yıllar önce hani bu işlere girdiğimde o kadar bilgi sahibi olmadığımda ben de benim zamanımda o kadar böyle eğitim veren yoktu. Ben o konuda çok şanssızdım mesela ama şey konusunda çok şanslıydım. Kendi başıma öğrendim bütün hataları, bütün şeyleri. E kendim öğrendiğim için de e, o kadar güzel oldu ki benim için. Hani hep düşerek acısını ben hissettim. Başkası söylemedi bana. Ve o yüzden de e, yani anlatmaya çalıştığım şey size arkadaşlar. Yani bir an önce her ne yapıyorsanız yapın, kendi ticaretinizi e, harekete geçirin. Ben zaten hepinize yardımcı oluyorum. Hem Telegram grubundan, Discord'dan, YouTube'dan, Instagram'dan, eğitim içerisindeyseniz zaten ayrı bir olarak şey yapıyoruz ama hani sorduğunuz soruların hepsini zaten biz genellikle ben eğitimde paylaşıyorum. Zaten yeni bir şey yaptım.
Artık bütün herkesin sorduğu sorulara çokça sorulan Telegram grubundaki soruları eğitime soru cevap olarak koyuyorum. Yani mesela herkes orada şey soruyor. yüzde yirmilik vergiyi nasıl öderim? Bir tane video çektim. Eğitimdeki herkes o videoyu izliyor. Nasıl ödeyeceğini öğreniyor. İşte Türkiye'den ee, nasıl kredi çekerim? Lafın gelişi. Çok herkes aynı soruyu soruyor. Mesela eBay şu an e, Wise kartlarını kabul etmiyor. Şimdi bunu kimse nasıl yapılacağını bilmiyor. Ben hariç ve eğitimdekiler hariç. Anlatmaya çalıştığım şey, e, araştırıyoruz. Biz de arka tarafta araştırıyoruz. Yani tutup lak diye bulmuyoruz. Sürekli güncel kaldığı için bir videoyu çekip de beş yıl aynı şeyin hani ekmeğini yemiyoruz. Hani o da güzel bir şey aslında ama böyle baktığınız zaman e, eBay'in politikaları değiştirdi. Hani bugün mesela bütün eBay'in eğitimin içerisindeki PayPal videolarını kaldırdım. Çünkü güncel olmak zorunda arkadaşlar. Çünkü şu an PayPal ödeme alamıyorsanız ve PayPal orada duruyorsa ne işinize yarayacak? Tamam, bilgiler faydalı fakat güncel olması gerekiyor ki güncel ticaret yapıyorsunuz. O yüzden e, biz e, çok teşekkür ederim arada arkadaşlar. Yazıları çok fazla okuyamıyorum. Bilgisayara bugün o kadar çok baktım ki gözlerim bulanıyor. Yazıları okuyamıyorum fazla ama teşekkür ederim güzel dilekleriniz için. Ee, burada baktığın zaman yani bu şeyde e, nasıl söyleyeyim? İnsanlara faydalı hizmetler sunmanız gerekiyor. Bizim bulduğumuz ürünleri insanlar neden alıyor sizce? İnsanlar, bütün müşterilerimiz böyle yapıyor. Wow, ben bunu almam lazım. Çünkü bulduğu ürünü Amazon'da bulamıyor. Bakkalda bulamıyor. Diğer yerlerde bulamıyor. Sadece unique ürünler. Ve insanlar bunu gördüğü zaman Facebook'tan bir reklam çıkıyoruz, lak diye alıyor. Aklında hiç yokken sabah uyanıyor, bir anda telefonu alıyor eline. Siz de aynı şekilde. Benim koyduğum bir tane ürünün reklamını görüyorsunuz, örnek veriyorum, ya da başka birisinin. Aa diyorsunuz, bu ürünü hiçbir yerde bulamam. Ne bileyim, diyelim ki salatalık e, sıkacağı, öyle bir şey yok da yani sallıyorum. Bunu hiçbir yerden bulamaz bu adam. Amazon'da satmıyor. eBay'de satmıyor. Başka yerde satmıyor. Ama siz biliyorsunuz nasıl bulacağınızı ve onu yirmi puanda satıyorsunuz. Halbuki gelişi bir pound bile değil. E, ne oluyor böylelikle? Siz kazanıyorsunuz. Çünkü insanlar bulamayacağı şeyleri biz insanlara satıyoruz. Tabii bulacağı şeyler de var bazen. Onun da için güzel bir algoritmada S E O'sunu ayarlıyoruz ki en başta bizim ürün çıkıyor. Çoğu insan soruyor ki Amazon'da olan şeyi benden niye alsınlar? Biz öyle bir başlık düzenlemesi öğretiyorum ki eğitim içerisinde. Algoritmada adamlar ne yazarsa yazsın, siz benim gösterdiğim gibi yaparsanız ürünleriniz en üst sırada çıkıyor. Ve otomatikman da böyle çıktığı için de ee, Ürünlerinizi insanlar alıyor. Ve ürünleri ne kadar daha çok alınırsa o kadar daha çok satılıyor. O yüzden benim hani herkese anlatmaya çalıştığım, gerek eğitimin içerisinde gerek eğitim dışarısında, bu ticarette para var ve bir an önce harekete geçin. Bir pound kazanacaksınız. İki, arkadaşlar şu an doksan dokuz pound eğitim, yani çok ciddi söylüyorum, ben bile yani tamamen şeyini veriyorum herkes kazansın diye. O yüzden de şey, şu an Tesco'ya geldik bu arada. Stüdyoya gireceğiz de su alalım. Stüdyoda, stüdyoda su lazım oluyor. Bu arada yeni telefon aldım. beş G çalışıyor ama interneti nasıl bilmiyorum. Size nasıl geliyor, sesim iyi geliyor mu ama. Şimdi buradan Tesco'yu görmek isteyen varsa Tesco'dan arkadaş, Tesco buranın en büyük şirketi. Bizim Carrefour gibi bir yer. Ve okey, suları buldum. Ee, ve adamlar bile dropshipping yapıyor. Bu neymiş? Su. O kadar çok çeşit. İngiltere'de normal su yok. Baksanıza. Hepsi farklı birbirinden. Bunlardan hangisi normaldir? Normal, normal, normal su. Normal su yok. Neyse şunlardan alalım. Ben bunları seviyorum. Evet, Tesco'nun insanları çalışıyor. O kuyruk varmış. Yani demeye çalıştığım şey aslında, ha, orada kuyruk var mı ya? Ha, akı, akıllı bıdıklar var burada. Yani burada arkadaşlar e, sizden ricam bir an önce harekete geçin. Bir an önce başarın. Ve bir an önce inandığınız şeyi yapın. Şimdi bu çocuk sırayı bozdu. Ben de onun peşinden gittim. Şimdi sırada bir sene kaybettik. Yani e, e-ticarette ne öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar her zaman bize yazabilirsiniz. Her zaman bize sorabilirsiniz. Bakın, kendinize yatırım yaparsanız her zaman kazanırsınız. Ama eğer beklerseniz, dürüst konuşmak gerekirse daha çok beklersiniz. Kimse size gelip yardımcı olmayacak. Kimse. Kendi işinizin patronu siz olacaksınız. Kendi işinizi siz kuracaksınız. İnandığınız hayat ve hayalleri yaşamak istiyorsunuz. Bugün insanlar atlarında Lamborghini ile, güzel evleriyle yaşıyorsa sizler de bunu hak ediyorsunuz. E bunu başarmak için de çok basit bir yöntem var. E-ticaret. Çalıştığınız işte kazandığınız paraya bakın. Bir aylık boyunca ne kadar para cebinizde kalıyor. Ama e-ticarette bir günde, bir gecede bazen Bir ayda çok rahat milyoner olabiliyorsunuz. Milyoner olabilmek için de arkadaşlar, olay milyoner olmak değil bu arada. Sadece ekonomik özgürlüğe kavuşmak. Çünkü orada zaman satın alıyorsunuz. Bir milyonunuz olduğunda ömrünüzün sonuna kadar çalışmanızın gereği yok. Ee, düşünsenize. Ve bunu yapabilmek için yapmanız gereken tek şey e, uygun ürünler bulmak. Mesela, mesela şu an Tesco'da bile e, adamlar dropshipping yapıyor. Tesco'nun internet sayfasına girin. Biz çok eskiden beş altı yıl önce Tesco'dan ürün alıp satardık. Tesco'da mesela o zaman daha yeniydi mesela. Ya Tesco buranın en büyük şeyi, dükkanı. Onlar bile drop yapıyordu. Hala da yapıyor. Ya. Şunu geçelim. Hadi bakalım. Şu an kendi kendime ödeme yapıyoruz. Heh, bunu. Asistan. Şu, şunu alabilmeyi başarabilirsem. Oha. Heh. Yani dediğim gibi arkadaşlar, her ne yapıyorsanız yapın, bir an önce e-ticarete başlayın. Aksi takdirde ömrünüzün sonuna kadar başkası için çalışacaksınız. Heh. People smiling. <laughs> Cheers bro, thank you. Heh, tamam. Sularımızı da aldık. Stüdyoda lazım olur. Yani şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben eğitimin içerisinde şöyle bir şey koydum. Ee, benim kitap satın aldığım yerler var. Çok uyguna. Böyle bir pound'a iki pound'a, tamam mı? O kitapları satın alırsanız, eğer benim araştırdığım, gösterdiğim şekilde araştırırsanız ee, kitapların değeri bazen iki yüz pound, bazen üç yüz pound'u buluyor. Ben nasıl bu kadar şey kazanıyorum sanıyorsunuz? Yani tabii sırf o değil ama ben o şekilde gösteriyorum. Yani eğitimi aldığınızda o gösterdiğim kitaplardan bir tanesini alsanız bile zaten <laughs> eğitimin iki katı parasını çıkaracaksınız. Bir, e, iki, kendi işinizin patronu olacaksınız. Üç, o eğitimin içerisinde benim gösterdiğim tonlarca şey var. İnsanlar nasıl bu kadar kolay para kazanıyor sanıyorsunuz? Para kazanmak kolay. Zor olan ne biliyor musunuz? İnsanların bunu başaracaklarına inanmaması. Diyor ki yok işte ben eğitime katılırsam e, kazanabilir miyim? Ya hesabım kapanırsa, yok öyle olursa, yok böyle olursa. Bu adamlar hayatı boyunca kazanamadı. Ben bazen görüyorum YouTube'da böyle e, bazı arkadaşlar yorumlar yapıyor. Yani spam, ay, tuhaf tuhaf şeyler yazıyor. İşte o kadar para kazanmak kolay olsaydı sen niye gidip kazanmıyorsun falan yazıyor. E, beni tanımadığı bir kesin zaten de. <laughs> İkincisi de şey, yani ben de bazen cevap yazmak istiyorum. Spam yaparak aileni nasıl, yani bir şey de demek istemiyorum hiç. Yani ne diyebilirsin ki, bakış açısını değiştirmeyen bir insan, ha duvarla konuşmuşsun ha şeyle yani. O yüzden siz kendinize inanın. Çünkü para kazanmaya, başarılı olmaya başladığınızda etrafınızdaki insan sayısı azalıyor.
Ve insanlar sizin başarınızı kıskanıyor. Niye anlamıyorum. Özellikle bu Türkiye'de, Avrupa'da böyle değil. Mesela İngiltere'de ben bir şey yapıyorum. Arkadaş mesela hiç unutmuyorum. Bir gün biz çok satış yaptık. Arkadaşlarım geldi beni kutlamaya geldi. Akın bravo, nasıl başardın, o kadar iş yapmışsın falan filan diye. Burada destek oluyorlar. Türkiye'de yani sen başardığın zaman başkası başaramayınca sorun oluyor. Ve hiç bunu anlayamıyorum. Yani ben Türkiye genel olarak yani Londra'da bizim şirketimizin kurulumu vesairesi, yani İngiltere şirketi ama bir Türk kurdu, ben kurdum ve bütün dünyaya en iyi hizmetleri sattık. Ve yani yüz yetmiş üç ülkede müşterimiz var. Yani kaç bin tane öğrencim var benim. Ee, hepsi de Avrupa'da. Türkiye'de çok az var. Türkiye'de beni tanımıyorlar bile. Yani birkaç tane habere çıktım, oradan falan tanıyorlar. Demeye çalıştım. Türkiye'de insanlar ne yazık ki biraz ee, çok farklı bir bakış açısına sahip. Ee, o yüzden sizden <clears throat> ricam arkadaşlar, kendinize inanın, kendinize güvenin, başaracağınıza inanın. <clears throat> Bana da e, çok kişi söyledi. Bazen sağır olmak gerekiyor. Çünkü başaramayan insan e, size nasıl başarılamadığını anlatır. Başaran insan da nasıl yaptığını gösterir. Aradaki fark da bu zaten. O yüzden siz kendinize inanın. Ticaretinizi yapın. Bırakın başkaları ne derse desin. Çünkü elektrik ya da su faturası geldiğinde size o işi yapamayacaklarını nasıl anlatacak insanlar o parayı ödemeyecek. Çocuğunuzun karnı acıktığında ee, size ya bu işte para yok kanka diyen arkadaşlar size para ödemeyecek. Size kimse yardımcı olmayacak. İşte o zaman kendi başınıza kaldığınızda niye ben onu dinledim diyeceksiniz. Çünkü ben bunların hepsini yaşadım. Sizin de yaşamanızı istemediğim için ben bu kadar sosyal medyalara bulaşıyorum. Yoksa benim kendi işim var. Ben takılırım arka tarafta. Bizim takım da var. Canavar gibi çalışıyoruz. Para da kazanıyoruz. Ama bizim hedefimiz artık belli bir saatten sonra Türkiye'nin bu ekonomiden sonra ben herkesin ciddi anlamda başarılı olmasını istiyorum. Ve istediğim için bu kadar herkesin işte gerek eğitim olsun gerek farklı şey olsun onlara katılsın diyorum. Aksi takdirde gerçekten ve gerçekten hayatınızın sonuna kadar böyle şeyle içerisinde yaşayacaksınız. İşe git eve gel, işe git eve gel, işe git eve gel. Bir bakmışsınız yaşınız olmuş otuz otuz beş. Hayat geçmiş. E hayat geçtikten sonra da açık konuşmak gerekirse otuz otuz beşten sonra da bir yeteneğiniz olmadığı için başkasının yanında çalışmaktan başka şansınız yok. Çok zor bulursunuz tabii ki ama yani kendinizi çıkmaza sokuyorsunuz. E otuz otuz beş yaşında birisinin de Bir anda bütün işleri bırakıp da e-ticarete geçmesi bazen zor olabiliyor. Çünkü e, o zaman çoluğu oluyor, çocuğu oluyor, ailesi oluyor, bakması gereken sorumluluklar oluyor. Bir anda o işi bırakıp eğer yeteri parası yoksa öteki ticarete zıplayamıyor. O yüzden şu an yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir an önce ee, şey <laughs> Kenan abi sabah akşam videolarını izliyorum, rüyalarımda bildiriyorsun. Vallahi bu güzel bir şey. İnşallah iyi görüyorsundur. <laughs> Umarım yani. Dediğim gibi arkadaşlar, ee, yani ticarete girmek çok basit, çok kolay. Ee, tek yapmanız gereken şey bir an önce kendinize güvenmek ve artık bu işe e, kolunuzu sıvazlayıp girmeniz. Aksi takdirde e, bilmiyorum ne zamana kadar şey yapabilirsiniz. Ne, ya da ne zamana kadar böyle başkasının hayalleri için çalışabilirsiniz. Tek yapmanız gereken şey sizlere göstermiş olduğumuz yöntemleri adım adım izleyeceksiniz. Adım adım uygulayacaksınız. O gösterdiğim uygun fiyattaki kitapları satın alacaksınız. Sonra sattığınız zaman zaten eğitim parası çıkıyor. Ondan sonra da üstüne aynı şeyi tekrarlayıp günde yüz pound hedefi olacaksınız en az. Sonra bu hedefe ulaştıktan sonra da arkadaşlar, ondan sonra zaten bir aylık geliriniz neredeyse Türkiye'deki bir yıllık kazancınız olacak. Ee, yani çok başarılı bir şey olacak. Şimdi arkadaşlar benim otuz saniye içeri girmem için bir şifre lazım. Şimdi geldik stüdyoya. Burası çok güzel bir yer arkadaşlar. Çok eğlenceli geçecek. Bakalım artık ne olacak. Dediğim gibi artık yapmanız gereken tek şey artık bir an önce ticarete başlamak. Biz şu an şeyde olacağız arkadaşlar. Stüdyoya giriyorum. Artık adım adım, bilmiyorum bizim arkadaşlar nerede ama ee, artık ben de yavaş yavaş stüdyoya gireyim. Size de buraları göstereyim hatta. Bak herkes bir şey çalıyor. Çok iyi ama ya. Peki çocuklar, çok yoğun bir gün geçirdim. Çok yoğun bir iş yaptık. Eğitime katılarak sizler de kendinize kazandırabilirsiniz. Bu şimdi benim eğlenme zamanım. Kendinize çok iyi bakın. Ee, bir şey olursa yine haberleşiriz. Bana özelden yazabilirsiniz.